Profesör Doktor Refika Ersu yanımızda. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, öncelikle çocukluk çağında astımdan biraz bahsetmek istiyorum. Çocukluk çağında sık görülen bir hastalık mıdır?
Astım çocukluk çağında sık görülen bir hastalık. altı yaşın üstündeki çocuklarda yüzde on on iki civarında, bizim ülkemizde de bu sıklıklar bildiriliyor. Oldukça sık, her on çocuktan bir tanesi astım olabiliyor.
Ee, çocukluk çağında en önemli sorunlar nelerdir?
Çocukluk çağında astımda en önemli sorun aslında alevlenme. Çünkü alevlenmeler hem çocuğun okula gitmesini engelliyor, acile başvuruyu arttırıyor. Acile başvuran hastaların sağlık harcamaları fazla olabiliyor. Ailelerin işe gitmemelerine neden oluyor ve bazen solunum fonksiyonlarını da etkileyebiliyor uzun dönemde. Dolayısıyla alevlenmeleri önlemek çocukluk çağı astımının tedavisinde çok önemli bir amaç halinde.
Ee, mevcut tedavilerin önemini, yani önemini anlatabilir misiniz bize?
E, Mevcut tedaviler çocukluk çağı astımında eğer düzenli ve uygun bir şekilde kullanılırlarsa e, alevlenmelerin önemli bir kısmını önlüyor. Astım kontrolünü sağlıyor. E, Bizim için kontrol çok önemli bir kavram haline geldi. E, Kontrol ne demek? Günlük semptom yaşamaması e, veya çok az yaşaması, gece semptomlarının olmaması, çocuğun sporunu rahat yapabilmesi, okula gidebilmesi ve e, alevlenme yaşamaması. E, Ancak bütün e, uygun tedavilere rağmen, tedavilerini uygun kullanmasına rağmen, çünkü uyum da bizim için çok önemli bir sorun. Ancak çok yakın takip edilen çalışmalardaki çocuklar bile tedavilerini düzenli kullansalar dahi alevlenme yaşıyorlar ve bunlar hiç de azımsanacak yüzdeler değil. Bazı çalışmalar hastaların üçte birinin uygun tedaviye rağmen alevlenme yaşadığını gösteriyor. Dolayısıyla mevcut tedaviler alevlenmeleri yüzde yüz maalesef önleyemiyor.
Peki neden önleyemiyoruz biz astım?
Çünkü çocukluk çağındaki astımın en önemli tetikleyicilerden, tetikleyicilerinden bir tanesi virüsler. Maalesef virüslerle olan alevlenmelerde elimizde kullandığımız kontrol edici tedaviler, lökotrien antagonistleri veya inhale steroidler çok etkin olamıyorlar ve çocuklar alevlenmeleri ilaçlarını kullanmalarına rağmen yaşıyorlar. Bu alevlenmeler özellikle mevsimsel özellik gösteriyor. Mesela Eylül, Ekim'de çok belirgin ataklar, alevlenmeler yaşıyoruz. Bunların bir kısmı da virüslerle oluyor. Bazen bu alevlenmeler öncesinde eğer bir tedavi eklenirse, mesela montelukast'ın eklendiği bir çalışma var, birazcık alevlenmelerin sayısını azaltabiliyoruz. Onun dışında alevlenmeleri yine tetikleyen hava kirliliği bizim ülkemizde de çok önemli bir sorun. Çocukluk çağındaki diğer hastalıkları da tetikleyebiliyor. Üst solunum yolu enfeksiyonlarının daha ağır geçmesine, daha sık olmasına sebep olabiliyor hava kirliliği ve astım alevlenmelerinin de hava Kirliliğiyle arttığını gösteren pek çok çalışma var. Mesela çocuklar eğer otoyola yakın bir yerde, özellikle kamyon geçen bir otoyola yakın bir yerde otururlarsa alevlenmelerin daha sık olduğu, yeşil alanlara daha yakın otururlarsa alevlenmelerin daha seyrek olduğunu gösteren çalışmalar var. Yine aynı derecede önemli ev içi hava kirliliği. Bizim ülkemizdeki en büyük sebebi ev içi hava kirliliğinin sigara dumanına maruziyet. Ailede sigara içilmesi çok önemli bir risk faktörü. Japonya'da yapılmış bir çalışma mesela, bütün Japonya'daki anne babalar sigara içmeyi bırakırlarsa alevlenmelerin çok belirgin ölçüde azalacağı, sağlık harcamalarının azalacağını göstermiş. Bizim ülkemizde de çok yüksek oranlarda babaların sigara içmesi, anneler de içebiliyorlar. Ve yine bu Japonya'daki çalışma içeride veya dışarıda içmenin önemli olmadığını, anne veya baba sigara içiyorsa bunun alevlenmeyi arttırdığını göstermiş. Bizim sık karşılaştığımız bir sorun, aileye sigara içiyor musunuz diye sorduğumuzda içiyoruz ama hani dışarıda içiyoruz, yani balkonda veya bahçede diyorlar ama tabii bu çok her zaman geçerli olamayabiliyor. Dolayısıyla sigarayı dışarıda içmeyi değil de tamamen içmemeyi öneriyoruz. İç ve dış hava kirliliği, ortam hava kirliliği astım alevlenmelerinde önemli bir tetikleyici ve bunlar için iyi ilaçlarımız yok maalesef.
Yani çocukların yanında içilmemesini gerek, gerektiğini herkes biliyor ama maalesef dışarıda içiyorum deyip de kendini kandıran çok fazla insan var.
Evet, maalesef öyle.
Yani biz de umut ediyoruz ki bırakırlar inşallah.
Evet, evet inşallah.
Çok teşekkür ederim ben yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.